Artık kendimle barıştım. İçimdeki, özümdeki çocukla barıştım. Şimdi geçmişimde bıraktığım sevgileri, aşk zannettiklerimi bir kutuya koyup olması gereken yere kaldırdım. Onların gerçek olmadığını fark ettiğimden beri gerçek aşk için seni arar oldum. Sen benim için gökyüzünde bulduğum bir güneşsin. Pırıl pırıl parlıyorsun, biliyorum buralardasın. Şimdi sana selam yolluyorum. Bir yerlerdesin biliyorum, varsın. Benim için, ben de senin için varım. Biliyorum frekanslarımız buluşacak artık. Birlikte, sadakatle, sevgiyle, alma verme dengesinde, aşkla, tutkuyla, birbirimize keyif vererek, birbirimizden keyif alarak, bu yolda birbirimize yoldaş olarak, yan yana yürüyerek, birimiz düştüğünde öbürümüz kaldırarak, bu yolda birlikte yürümeyi seçelim. Biliyorum varsın. Neredesin? Kimsin? Kimin nesisin bilmiyorum. Tek bildiğim aynı gökyüzünün altında aynı bulutları seyredebildiğimiz. Sadakatlisin, sevgi dolusun, cömertsin, mertsin. Aşkla gelirsin. Güzelsin, tatlı dillisin. Biliyorum. Sen buralarda bir yerlerdesin. Ben de buralarda bir yerlerdeyim. Artık karşılaşma zamanımız gelmedi mi? Birbirimizin frekansına uyumlanma zamanımız gelmedi mi? Ben hazırım. Sen de hazırsan ilahi buluşmaya hazırız demektir. Artık birbirimizi bulma zamanı. Birbirimizi bulup birbirimizle hemhal olma zamanı. Geçmişi bırakıp, geçmişteki yaraları bırakıp her şeyi yeniden, sıfırdan yazma zamanı.
Hayatımıza giren çıkan herkes bir deneyimdi. O deneyimlerden öğrendiklerimizle birbirimizle var olma zamanı. Şimdi ben hazırım. Eğer sen de hazırsan ilahi sistem bizi de buluşturacak biliyorum. Nerede olur, ne zaman olur, ne şekilde olur bilmiyorum. Ama en güzelini talep ediyorum. En güzelini, en kolayını, en unutulmazını talep ediyorum seninle karşılaşmada. Biliyorum varsın. Biliyorum beni bekliyorsun, ben de seni bekliyorum. Frekansın yeterince uyumlandıysa haydi buluşalım artık.